İnsan vücudunda kan ile hücrelerin arasındaki madde alışverişi en ince olan kılcal damarlarda gerçekleşir. Dolayısıyla cevap B seçeneğidir. Toplar damarların yapısında hangisi bulunmaz diyor. Toplar damarların arkadaşlar endotel tabakası vardır en içinde. Ortada düz kas, dışta lifli bağ dokusu vardır. Tek yöne açılan kapakçıklar vardır. Fakat kalbin karıncıklarla bağlı atar damarların ucunda bulunan yarım ay kapakçıklar bulunmaz. Dolayısıyla arkadaşlar cevap C seçeneğidir. Atar damarlar genel itibariyle oksijeni bol temiz kan taşırlar. Bir tanesi hariç arkadaşlar. Bu kurala uymayan akciğer atar damarı olduğu için cevap A seçeneğidir. Kalbin karıncından çıkanlar atar damardır. Fakat kulakçığına kan getirenler toplar damarlardır. Karaciğerden çıkan ve kanı altana toplar damar üzerinden kalbe getiren yine toplar damar olduğu için arkadaşlar cevap D seçeneğidir. Atar damarla toplar damar arasında bunların üçü de arkadaşlar farklılık gösterir. Çapı geniş olan toplar damardır. Kan akışı hızlı olan atar damardır. Kan basıncı yüksek olan yine atardır. Hepsi de farklı olduğu için cevap E seçeneğidir. Atar ve toplar damarın yapısına baktığımız zaman verilenlerden hangisi her iki damarda farklı özelliklere sahiptir diyor. Düz kas arkadaşlar atar damarda daha kalındır ve bağ dokusu atar damarda daha liflidir. Çünkü esnek bir damardır. Fakat endotel tabakası ikisinde de kaygan, tek sıralı yassı epitelden yapıldığı için ortaktır. Farklılık görülmediği için cevap E seçeneğidir. Atar damarları eğer dıştan içeriye doğru yapısını inceleyecek olursak en dışta bağ doku, ortada düz kas, en içte ise endotel tabakası gördüğümüz için cevap D seçeneğidir. Oksijen bakımından zengin kan taşıyanlar daha çok arkadaşlar atar damarlardır. Basıncı yüksek olanlar yine atar damarlar. Kalın lifli bağ dokuya sahip olan yine esnek atar damarlar. Kirli kan taşıma ise daha çok toplar damarlar için söz konusudur. Fakat bütün kan damarları için ortak olarak doğru sorulduğu için ve hepsinin içinde endotel tabakası bulunduğu için cevap C seçeneğidir. Kalpten kan alarak bir organa getiren damarlara atar, götürenlere ise toplar damar denir. Bunların ikisinin arasında yer alıp organ içerisindeki bütün hücreleri beslemek için ya da onlarla madde alışveriş yapmak için en ince arkadaşlar ayrıntılarına kadar kılcallanansa kılcal damardır. Dolayısıyla cevap C seçeneğidir. Kılcal damarların arkadaşlar atar damarlara yakın olan bölümlerinde kan basıncı kanın ozmotik basıncından fazla olduğu için içerideki bazı faydalı maddeler dışarıya geçiş yapar. Bu da doku sıvısının miktarında artışa neden olur. Dokular su kaybetmez, aksine sıvı kazanır ve orada hacimsel artış olur. Dolayısıyla cevap E seçeneğidir.
Normal vücut sıcaklığı 36,5 derecedir. Eğer bu değerin üzerine çıkarsa biz ne yaparak bunu normal hale getirebiliriz deniyor. Terleme yapabiliriz. Bunun için de yüzeye yakın olan damarları genişleterek o bölgeden kanın daha çok geçmesini sağlayabiliriz. Fakat metabolizmayı hızlandırırsak daha çok ısı açığa çıkar. O istemediğimiz bir durum. Dolayısıyla cevap D seçeneğidir. Kanın akış hızının en yavaş olduğu damar kılcal damardır. Madde alışverişinin yapılabilmesi için en fazla olansa arkadaşlar kalbe yakın olan atar damarın, orta derecede olansa arkadaşlar toplar damarın akış hızıdır. Dolayısıyla cevap C seçeneğidir.